Düşünüyorum.
Evet.
Tabii bugün 30 Ağustos ama bu arada AKP Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yani 2023 taarruzu diye bir söz ediyor. İlginç bir söz. Halbuki yani büyük taarruz 30 Ağustos, yani onun bir tek o gerekçesi belli. O da demiş ki yani işte 2023 taarruzuna hazır mıyız gibi. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi de büyük tepki göstermiş özellikle. Yani ne oluyor yani bu söylediğinizin ne anlamı var falan diye. Yani büyük taarruzun kime karşı yapıldığı ortada. Emperyalizme karşı yapılmış bir taarruzdan bahsediyoruz. Ama AKP Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yani yıl dönümünde hatırlatıyor, 2023 taarruzuna hazır mıyız gibi bir meydana soruyor. Yani bu nasıl bir şeyse yani anlaşılır gibi değil. Ama gerçekten demokrasi ve insan hakları için, tam demokratik ve laik bir Türkiye için ne yapmak gerekiyor Tezcan Hanım? Şimdi siz bir mücadele veriyorsunuz. Mücadele veren insanlar da var. TMMOB Mimarlar Odası Ankara Şubesi gerçekten öyle bir mücadele veriyor. Yani Atatürk Orman Çiftliği'ne yönelik veriyor. İkiz Kulelere karşı veriliyor. Bütün bunlar ortada. Yani hak, hukuk, adalet diye mücadele veriyorsunuz. Peki bundan sonra ne yapmak lazım? Sivil toplum örgütlerinin ne yapmaları gerekiyor?
Ya burada yani bütün gazeteciler dönüp dönüp bunu bana soruyor.
Buyurun.
Ben de diyorum ki ya ülkeyi biz yönetmiyoruz. Ülkeyi yönetecekler. Ya biz yönetsek böyle olmaz zaten. Bundan sonra bir kere öncelikle ülkeyi yöneten iktidarın bu iktidardan el çektirilmesi gerekiyor. Yani işte seçim bunun bir yolu, bu iktidardan gitmesi gerekiyor. Çünkü bakıyorsunuz, biraz önce de söyledim, devletin malını ülkeyi iktidardan korumaya çalışıyoruz biz. Yani bütün bu organizasyonun kendisi, talan süreci, Atatürk Orman Çiftliği, işte bu emsal artımlarının hepsinin aslında yöneticiler tarafından, iktidar tarafından yapıldığı ortada. Yani bu iktidarın bir hukuk devleti, bir yönetme tarzı içerisinde demokratik bir tarzı olduğunu söyleyemeyiz. Onun için de bu iktidarın gitmesi gerekiyor öncelikli olarak ve herkesin bulunduğu her yerde gördüğü her şeyi kamuoyuna anlatması gerekiyor. İşte tehdit edilebilir, gözaltına alınabilir ki işte arkadaşlarımız 127. gün bugün Gezi davasında hiçbir şey yokken, 3 kere beraat etmemişken içeride cezaevindeler, yani özgürlüklerinden mahkumlar, mahrumlar ve biz işte adalet nöbeti tutmaya çalışıyoruz. Yani o dolayısıyla yani burada gerçekten kararlı olmak gerekiyor, umutlu olmak gerekiyor, pes etmemek gerekiyor. Yani bir kere hakikaten o kararlılıkla bu insanlar, bu ülkeyi yöneten bu hal zaten bunlar hep iktidarda kaldığı bir dönemi anlatmıyor. Ne demek 2023 taarruzu? 2023 Cumhuriyet'in yeniden aslında kendisine geleceği, kurucu değerlerine, ve kurucu ayarlarına döneceği bir yıl olacak. Ne demek Cumhuriyet'in taarruzu demek? Yani onların kafasında hep var ya, her tarafta söylüyorlar bir davamız için, davamız için, hani açıklayamadıkları bir davaları var ya, o davalar işte ne oldu?
Bir türlü ifade edemiyorlar yani, değil mi? Yani bir biçimiyle.
O davaların ne olduğu bir taraftan ortaya çıkıyor böyle tel tel dökülürken, diğer taraftan da aslında hani bir nasıl söyleyeyim, İslam Cumhuriyeti kurma yaklaşımları var. Yani bir Şeyhülislam olacak. Dolayısıyla tam bir 400 yıl geriye götürmeye çalışıyorlar. Onun için mesela kadınlar üzerinden bu kadar cinayet süreçleri, kadına yönelik şiddet bu kadar aymaz bir şekilde devam ediyor. Kadınlar üzerinden politika yapılmaya çalışılıyor. İşte Gülşen tutuklanıyor. İşte o bakış açısından kaynaklı. İşte bundan 7-8 ay önce Sezen Aksu'yla aynı şeyi yaratıyor. Ya da işte bütün festivaller iptal ediliyor. Bu şunu gösteriyor. Yani korkuyorlar. Onlar da korkuyorlar. Çünkü artık yönetemiyorlar. Yönetemedikleri gibi de yani işte devrim yaptık, 2023 taarruzu falan, bunların hepsi hikaye. Geçin onları bir kalemde. Devrim yapan onun üst yapısını oluşturur. Bir kültür oluşturamadınız siz. Bir kültür sanat alanına dokunamadınız. Yani muhafazakar bir sanat dediniz. Sanatın kendisi bile muhafazakar olamaz. Dolayısıyla Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte Anadolu'nun her yerinde köy okullarının açılması ve o köy okullarına işte Bechstein marka piyano gönderilmesi Cumhuriyet'in devrim yaptığını gösterir. Sizin böyle bir ufkunuz, bir bakış açınız, bir şeyiniz yok. Dolayısıyla 2023 herhalde onların çöküş yılı olacak. Bu
Peki bu arada utanmadan işsizlik var diyorlar. Ne işsizliği diyor AKP Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da yani Büyük Zafer'in böyle etkinliğinde bir açılışta yapıyor konuşmayı. Diyor ki işsizlik var diyorlar. Yani bunu nasıl anlamak lazım? Yani ülkedeki gidişata bakarsanız o kadar net ki, yani o kadar net bir şekilde gözüküyor ki ne işsizliği ya, yeter ki iş istesin vatandaş. İş çok diyor.
ya insanlar, gençler iş bulamadıkları için yurt dışına gidiyorlar. Ya siz hangi evrende yaşıyorsunuz? Neyin kafasını yaşıyorsunuz? Hakikaten anlamak zor. Yani insanlar gerçekten sıkıntılı. Yani yetiştirdiğimiz o genç beyinler bu ülkede yaşamak istemiyorlar. Gidenler de gelmek istemiyor. Niye? Bir işsizlik, iki sizin baskıcı rejiminiz karşısında. Dolayısıyla ya işsizlik almış başını gidiyor zaten. İnanılmaz bir süreçte. Dolayısıyla bunların hangi evrende yaşadıklarını ben de merak ediyorum. Bizimle aynı evrende yaşamadıkları çok açık.
Tezcan Hanım, tabii bu arada yani koskoca Almanya Başbakanı Olaf Scholz hakkında soruşturma açılıyor.
Suç duyurusunda bulunuyor. Cum-Ex skandalıyla ilgili yani özellikle. Şimdi Türkiye'de o kadar yolsuzluk, hukuksuzluk oluyor. Doğru dürüst bir savcıdan bahsettik. Tabii Türkiye'de de savcılar var diyorsunuz ama yani neden böyle bir karşılaştırma yapmak istemiyorum ama hakkın, hukukun ve adaletin olmadığı bir Türkiye'de yani nasıl, ne olması gerek?
Şimdi gelişmiş ülkeler var, gelişmek
Bir teknik sorun mu oldu acaba Alev? Devam edelim.
koptu.
Evet.
Yani yavaş yavaş da belki toparlamak iyi olabilir.
Sıkıntı yok. Evet. Ya, evet, toparlayalım. Buyurun.
Tabii her ülkenin kendi sistemi var.
Yani
Yani gelişmiş olan ülkeler var, gelişmekte olan ülkeler var. Etik değerlere saygılı, evrensel hukuka saygılı olan ülkeler var. Bizde maalesef böyle bir şey yok. Evrensel hukuk diye bir şey yok. Etik değerler derseniz işte hak getire. Yani siyaset camiası kirlenmiş ve siyaset çok açgözlü. Yani aldığıyla da yetinmiyor. Yani hepsi bana, hep bana, hep bana, hep bana durumuyla aslında memleketin bütün kaynaklarını çürütmüş, kurutmuş durumdalar. Yani bu siyasetin açgözlülüğü, siyasetin gayri ahlaki yaklaşımı, kamusal bakış açısı olmayınca yani işte Cumhurbaşkanı hakkında suç duyurusunda bulunuyorsunuz, belediye başkanı hakkında suç duyurusunda bulunuyorsunuz. Birbirlerini koruyorlar yani bizim ülkemizde. Hukuk diye bir şey kalmamış. İşte Kaçak Saray'la ilgili yargı kararını bile ben bu yargı kararını uygulamayacağım diyen bir yöneticiden bahsediyoruz. Cumhurbaşkanından bahsediyoruz. Şimdi Almanya'da öyle olmuş, ya bizde böyle olmamış. Olmuyor çünkü bu ülkenin bir gelişmişlik düzeyi var. Bu ülkeyi gerçekten Cumhuriyet'in kazanımlarının da gerisine götürecek bir etik değerlerin yıpranması sürecini getirdi AKP. Siyasetin açgözlülüğünü, siyasetin işte hep bana, hep bana yaklaşımını ortaya koydu. Ama bu dönem de bitecek yani. Bunların da yargılandığı günleri göreceğiz biz.
evet. Peki son olarak ne söylemek istersiniz Tezcan Hanım? Buyurun.
Son olarak herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyorum. Ve herkesin aslında tam da böyle baskı ortamlarında işte durup köşesine oturmaması gerekiyor. Korkmadan, kararlılıkla, cesaretle sürecin üzerine gitmek gerekiyor. Eğer öyle olmasaydı, bize emanet edilen değer oydu, cesaretle üzerine gitmekte olmasaydı bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamıyor olurduk. Onun için Rehberimiz ve yolumuz Mustafa Kemal'in cesareti ve kararlılığı olsun.
Çok çok teşekkür ediyorum. Evet, biz de Karantina TV olarak özellikle şunu söyleyelim. Sembolik olarak ülke topraklarının geri alındığı günü temsil eden 30 Ağustos'un gelecekteki seçimden sonra olacak. O zamana kadar seçim olacak. Tam demokratik, bağımsız ve laik bir Türkiye'de kutlanmasını dileyelim. Ve bu nedenle de 30 Ağustos'u tabii Zafer Bayramı'nda ayrıca izleyicilerimizin kutlayalım. Evet, çok teşekkür ediyorum. Evet değerli Karantina TV izleyicileri, bugün de TMMOB Mimarlar Odası Ankara Şube Başkanı Tezcan Karakuş Candan ile başkent gündeminin sonuna geldik. Bugün Next Level ve Çukurambar başlığı altında Türkiye gündemini konuştuk. Bir başka TMMOB Mimarlar Odası Ankara Şube Başkanı Tezcan Karakuş Candan ile başkent gündeminde buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın.